Evet. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Karakter tanıtımı yapacağım. Bu benim babam Atilla. Bu benim ailem kısaca. Bu kardeşim Maya. Annem Miray. Beni zaten biliyorsunuz, Queen. İkizim, ay gelsene. He, Toprak. Bu da erkek kardeşimin ailesi. Annesi ismi Mirana. Babasının ismi Ater. Bu ikizi bu arada. Buna mı ikisi demiştim? Her neyse, bu kardeşim Ater. Bu da ikizim Mary. Bu da kız kardeşimin ailesi. Şimdi annesinin ismi Liliana. Babasının ismi Nakıs.
Nakıs.
Bebek kardeşinin ismi Asilla. Bunlar da kanka falan. Bu kız kardeşimin sevgilisi Furkan. Bu da kankası Layla. Bu da bu kimdi? Ha, bu da Mary'in kankası. İsmi sanırım şeydi. Kankasının ismini unuttum arkadaşlar. Ha tamam, Mira'ydı. Bu da benim kankam. İsmi Luna. Bu da erkek kardeşimin kız kardeşinin sevgilisi, ismi Mert. Bu da şu. Ay, bunu niye buraya atmışım? Nerede? Ha, şunun ikiziydi. Unuttum bir an. İkisinin ismini daha yeni yaptığımız için arkadaşlar koymadık. İkisinin ismini koyunca onu da short video ile tanıtırım. Bu da benim sevgilim Mete. Evet arkadaşlar, karakterler artık böyle bilirsiniz artık. Artık değiştirmek yok. Görüşürüz. Hepinizi seviyorum.